Arkadaşlar bugün sizinle evet bakın Transformers yaptım. Arkadaşlar kendim tasarladım. Arkadaşlar şu talimatlara bakmadım. Şuradaki talimat ve şuradaki yapbozun yarısını kullandım. Arkadaşlar şurada çok garip bir şey yaptım. Bak şuradaki ayakla şuradaki ayakla bakarsanız çok garip bir fark olduğunu anlarsınız. Bak bu uzun, bu kısa.
Elif sen
Yani arkadaşlar bir de bir tane sürpriz ekledim. Burası var ya.
Gibi şarkı.
Ana sıkışmış. Arkadaşlar bir dakika açayım.
Vallahi deli gibi hayatta dönmez. Elif neler yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar geldim ve içine bir adam koydum.
Yapmaya çalışıyorum. Vallahi bravo. Ben seni sadece türkü söyler zannediyorum ama senin içinde başka başka müzik türleri de varmış.
İçindeki adam şu an arkadaşlar direksiyonu kullandığı için adamın kafası.
Yani engellemişler Elif seni ya.
Arkadaşlar bir de bunun robota dönüştürmesi falan var işte. Onları yapmayacağım çünkü güzel böyle ya.
Türküler öksüz kalmasın. Ben Hayır hayır. Türkülerle devam ediyorum yoluma.
Ama böyle çok çirkin oluyor.
Vurma şimdi.
Şu açınca biraz güzel oluyor.
Dur vurma böyle beni hemen. Öyle bir şey demedim ki türküler bizim başımızın tacı, yüreğimizin sesi onda.
Arkadaşlar şu ne diyorsunuz? Unuttum arkadaşlar bunların şey koymaya.
Kesinlikle ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Ben de bakayım arkadaşlar var mı diye bir bakayım.
Yani burada belli bir türde sadece performans gösteriyor olmaktan bahsediyorum.
Bu güç devresi. Arkadaşlar makineler var. <laughs> Transformers'ta şöyle bir şey var ya. Arkadaşlar hemen tamir. Arkadaşlar geldim ve şunu tam ettim. Bakın böyle daha güzel oldu. Tro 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 tro. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi siz kötü görüyorsunuz. Ama başka yerden bakalım da güzel görünüyor. Siz arkadaşlar kötü görüyorsunuz. Arkadaşlar bir gün gelin. Arkadaşlar Adana'da oturuyoruz. Adana zaten. Allah Adana. Eski televizyon, eski, eski suluk. Her şeyimiz eski. Ay bana bir tane su versene.
Orada var ya.
Arkadaşlar şunu yeni 2 ay önce aldık. Kaç gün önce aldığımızı unutmuyorum. Şöyle bir şey, böyle bir robot yapacaktım. Düz göstereyim. Böyle yamuk durmuş. Şekli kaymış ya robotun. Arkadaşlar böyle kalkanım falan yerine böyle bir şey var. Bu böyle bir de buna dönüşüyor. Ben gittim. Çok basit bir şey yaptım. Yani bunu dünyadaki herkes yapabilir. Arkadaşlar hava gidiyorsunuz. Bay bay.